Sevgili arkadaşlar, İtalya'dan yeni bir haber geldi. Ben de hemen size bu konuda bilgilendirme yapmak istiyorum. Önümüzdeki sene itibarıyla üretim süreçleri daha da uzun olacağından dolayı size tavsiyem, saçı yaptırmayı düşünenler bu birkaç ay içerisinde gelip siparişleri oluştursunlar. Çünkü daha uzun bekleme süresinden dolayı zaten hep sabırsız oluyorsunuz. Biz de bu arada yeni bir hamle yapıyoruz bunun karşılığında. Daha çok hazır saç bulundurmak ve daha çok sizlerin acil saç ihtiyaçlarınızı karşılamak için hazırlığımızı başladık. Ama dediğim gibi eğer özel bir tarihleriniz varsa, özel bir yetişmesi gereken bir dönem varsa vesaire vesaire geciktirmeyin. Çünkü 3-4 aylık bir İtalya'daki normal üretim süreçleri 5-6 aylık süreçlere çıkmaya başlıyor. Biz de tabii ki dediğim gibi hızlı ve daha hazır saç bulundurmaya özen gösteriyoruz. Ama gün bugün bir an evvel saçlarınıza kavuşmanızı diliyorum. Sizi çok seviyorum. Bye.